YouTube'a başlamaya karar verdim.
İçimden geldi. Aslında bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Growth, büyüme hormonu. Yani sen fiziksel olarak gelişmek ve performansını arttırmak istiyorsan bunu alacaksın. Ama yok, aman boyum uzasın falan istiyorsan. Bak, boy uzatmanın genetikle alakası var. yüzde doksan var. Bunlar diz. Bu dizin arasındaki kıkırdaklar, yani şu mor şeyler olarak düşün. Oradaki plaklar kapanınca sen daha uzayamazsın. Tamam? Ama kime diyorsun? Performansını arttırır. Güçlenebilirsin. on tekrar yapıyorsan bilemedin on bir yapıyorsan on iki yaparsın, on üç yaparsın, on beş yaparsın. Ama bu boy uzatmaz. Eğer senin plakların kapandıysa boyun daha uzamaz kanka. Hayat var, Özkan Şahin.
Milyon civarında şu an. Şuradan bir fiksatör takıyorlar. Bir de içeriden platin takıyorlar. Kemiği kırıp yavaş yavaş gün gün bir milim, bir buçuk milim açıyorlar. iki buçuk üç ay boyunca bunu yapıp on santime ulaşabiliyorsun.
De o da onun da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Dediğim gibi. Ben bunu niye aldım? Tabii ki de boy uzatmak. Bunun dışında bu testosteron arttırıyor. Testosterondan kastımız ne? Maskülenlik, erkeksilik.
Of erkek ya!
Yani erkeksiliğini arttırır. Hmm, alayım dedim, ne bakıyor yarıyor falan. Ne işe yarıyor falan. Testo Taylan'dan gördüm, yalan yok. Yani bayağı bir araştırma yaptım bunun hakkında. Bu growth. Growth. Bu kadar. İlk YouTube videom. Allah'a emanet olun. Çok gerekli bir şey değil. Performans için alınır. Bay bay. Abone olmayın lan, beğenmeyin de. Ben ünlü olmak istemiyorum.